Ümit Bey, Araplar diye özellikle bir vurgu yapıyorsunuz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti
Abi Eskimo'lar diyemem çünkü Arap bunlar ya.
başka bir şey.
Ne diyeceğim?
Bir önemli.
O 10 yaşındaki çocuğu olsun mu diyelim Faruk Bey?
Suriyeli Araplar diyeyim.
Tamam.
Akçakaleliler bıkmış, Suriyeliler gitsin diyor. Kardeşim, tamam. Suriyeliler gitsin diyorlar.
Yani Suriye'den geldiyse Türk de olsa gitsin.
Ve
Gitmek istemezlerse ne olacak Zafer?
ben size bakın.
Ve Türkçe konuşuyor bu insanlar. Soruyoruz Sayın Özdağ.
Biz bak çok net söylüyorum.
Çok net soruyorum.
Soralım Türk milletine.
Çok tehlikeli bir şey. Bu sefer Avrupa'da da soracaklar Türkleri gönderelim mi, göndermeyelim mi?
Neden tehlikeli bir şey? Neden tehlikeli bir şey kardeşim?
Avrupa'da da yaparlarsa ne olacak?
Ha, neden tehlikeli bir şey?
Türkiye'ye örnek alan Avrupa'da Türkleri
Bir dakika, bir dakika.
Sayın Özdağ,
gönderelim mi derse?
Öyle değil işte.
Sayın Özdağ.
Bu insan hakkı değil. Özetle biz her şeyi insani ve hukuka uygun olarak yapıyoruz.
Sayın Özdağ sanki bir sürgün politikası anlattınız şu anda.
Suriye'deki durum da buna uygun olacak mı? Sayın Özdağ.
Yok, hayır.
Resmen siz anlatırken gözümün önünde Bulgaristan'dan Türk
Hacı Bey isterseniz sizi de yollayalım birlikte ya.